Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kendi robot kartınızı yapmayı öğreteceğim size. Gördüğünüz gibi Pertinax üzerine yerleştirmiş olduğumuz robot kartımız mevcut burada arkadaşlar. Bir adet nanomuz mevcut, bir adet motor sürücümüz, motor girişlerimiz, güç girişimiz, açma kapama switch'i, diyot, voltaj regülatörü ve burada bir ledimiz mevcut. Ledin yanında direncimiz ve sensör bağlantısı içinde bağlantı pinleri mevcut. Ayrıca burada çizgi izleyen için yerleştirmiş olduğumuz gene sensör pinlerimiz mevcut arkadaşlar. Şu anda bu tasarımını yapacağımız kart çizgi izleyen robot kartı olacak. Fakat siz bunu her türlü robotlar için tasarlayabileceksiniz arkadaşlar. Hemen bunu bir kenara koyup kendi tasarımımıza geçelim. Daha önce ben bir çizim yapmıştım arkadaşlar. Bunu ekranda şu anda videoda görüyor olmanız gerekiyor. Videoda yerleştireceğim. Gerekli olan malzemelerimiz şunlar arkadaşlar. Bir adet Arduino Nano, bir adet LED'imiz. LED'imizin rengi fark etmez. Şu an elimdeki 5 milimlik bir LED'tir. İsterseniz 3 milimlik bir LED de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada vidalı klamensleri mevcut arkadaşlar. 3 tane vidalı klamens'e ihtiyacım var. Eğer isterseniz tabii ki bunu dişi erkek şeklinde de motor bağlantıları için kullanabilirsiniz. Hatta güç bağlantısı için de gene dişi erkek olan header'ları kullanabilirsiniz. Fakat bu daha güvenli oluyor. Çünkü vidalanmış oluyor. Eğer elinizde mevcut ise bunları kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Burada bir adet diyot yerleştireceğim. Bir adet voltaj regülatörü, bir tane açma kapama switch'i ve bir adet elimizde 5x7 santimlik bir Pertinax arkadaşlar. Bu Pertinax yeterli olacaktır. 5 santime 7 santim eninde arkadaşlar bu. Şöyle bir de erkek header kullanacağız. Bir boy yeterli. İki boyda arkadaşlar burada dişi header'lar gerekiyor. Bir adet de TB66 FNG motor sürücü gerekiyor arkadaşlar. O da şurada gördüğünüz gibi şu an burada. Bunları bağlantısını sağlamak için kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yerleştirdikten sonra buranın üstünde tasarımda kullanmam gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar kafanızdan eğer yerleştirecek olursanız ölçüyü tutturamama gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Hemen biz de geçip tasarımımıza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu motor sürücülü motor bağlantıları için pinlerimi yerleştirelim. Ben genelde en son kısma bunları yerleştiriyorum. Bu tabii ki yapacağınız tasarıma biraz bağlı arkadaşlar. Siz nasıl bağlamak isterseniz o şekilde bağlayabilirsiniz. Burada şöyle yerleştirdiğim zaman Şöyle arkasında gördüğünüz gibi bakır lehimleme yerleri mevcut. Arkadaşlar bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bunun buradan lehimlenmesi gerekiyor. Yani tutup da bunun yönünü çevirip de şuradan yerleştirirseniz bunu lehimleyemezsiniz arkadaşlar. Şöyle arka tarafında, çünkü bu bakır bölgeler bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden biz de bunun yönünü ayarlayarak düzgün bir şekilde yerine yerleşmesini sağlıyoruz. Hemen lehim makinemizi ısıtıp lehimlemeye başlayalım arkadaşlar. Evet, şu anda gayet iyi bir lehim oldu arkadaşlar bu. Bu bir motorumuz içinde sağ motor, bu ise sol motorumuz olacak. Bacak araları biraz geniş olabilir. Şöyle biraz büküyorum. Evet, bunun lehim işlemini de gerçekleştirdik. Şöyle yerleştirdiğimde arkadaşlar benim güç bağlantım buraya gelecek. Şuradan. Dolayısıyla gene hafif büküyorum ve yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu benim güç bağlantım olacak. İyi bir lehim için arkadaşlar lehim başlığını sürekli silmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çeşitli sıkıntılar yaşayabilirsiniz lehimlerken. Şöyle gördüğünüz gibi bunun da bağlantısını gerçekleştirdim. Arkadaşlar şimdi ters bağlantıyı önlemek için bir adet diyot bağlayacağım buraya. Diyotumuzun akımı şöyle olacak. Buraya artı voltaj verildiği zaman akım gerçekleşecek. Eksi voltaj verildiğinde akım bu yöne doğru gerçekleşmeyecek. Bu diyotum da burada bu işe yarayacak arkadaşlar. Şöyle bacağını biraz voltaj gelecek olan pine yaklaştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burayı lehimliyorum arkadaşlar. Şu an bu bacağı buraya lehimledim arkadaşlar alttan. Diğer bacağını da lehimleyelim. Ya da lehimlemeden önce butonumuzu da yerleştirelim.
Şöyle butonumuzu da yerleştirdik. Şu tarafa geçince butonumuz açılmış olacak. Bu taraftan kapanmış olacak. Yani bu switch'imiz şöyle şu taraftayken açık olacak. O yüzden bunun bacağını şöyle burayla birleştiriyorum. Şu şekilde. Evet, bu bacağı, buton bacağımızı yerleştirdik. Şimdi gücümüzü buradan alıp ilerleteceğiz. Şu aşamada burası yeterli. Şimdi diğer bölgeleri de yerleştirelim kartımızın üstüne. Şu an güç bağlantısı, switch'imiz, diyotumuz yerleştirildi. Bir de voltaj regülatörümüz var. Voltaj regülatörümüzü de yerleştireceğiz. Fakat yüksek olduğu için önce diğer pinleri bağlarsak daha sağlıklı olacaktır. Onun için hemen şöyle bizim nano'dan bir ölçü alalım arkadaşlar. Şöyle buraya kadar geliyor pinleri, nano'nun bacak pinleri. Üstüne yerleştirip keserseniz daha sağlıklı olacaktır. Evet, şöyle yan keski yardımıyla elinizde törpü varsa daha iyi olur arkadaşlar. Bu tecrübesiz kişilerin maket bıçağını kullanması tehlikeli olabilir. Eğer törpü olursa, Ege benzeri bir şey olursa burası daha iyi olacaktır. Ben şimdi bunu maket bıçağını kullanarak dişlerini birazcık düzeltiyorum. Evet, bu kadarı yeterli arkadaşlar. Evet, şuna yerleştiriyorum nanomuza. Nano'nun diğer tarafı için de keselim bir miktar. Şöyle onu da yerleştirdim. Bu kenarlarını düzeltiyorum arkadaşlar.
Evet, bir miktar da maket bıçağı yardımıyla düzelteceğim. Evet, şu anda bu da düzeldi arkadaşlar. Şöyle masamız da bu arada kestikçe kirleniyor arkadaşlar. Şöyle bunu da hemen karşılığına yerleştiriyoruz. Ben nanoyu şu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Biraz daha şöyle yaklaştırabilirim. Evet, bu kadar iyi görünüyor arkadaşlar. Şöyle yerleştirdikten sonra bunu artık ne yapabilirim? Alttan lehimleyebilirim arkadaşlar. Evet, bu ön sıraya da arkadaşlar dişi olanları atacağım. Çizgi izleyen, pardon, erkek olan header'lardan atacağım. Bu da çizgi izleyen için olacak. Şöyle bunu şimdilik yerleştirip hemen alttan lehimleyelim arkadaşlar. Şöyle geldik. Lehim makinamızın ucunu temizliyoruz. Temiz bir lehim için. Buradan başlayarak lehimliyorum. Öncelikle arkadaşlar buradaki <clears throat> bakır kısma değdirirseniz ısınıp daha iyi bir lehim tutacaktır burası. Lehim biraz tecrübe istiyor arkadaşlar. İlk etapta hani hemen çok temiz lehimler yapamayabilirsiniz. Ama zaman içerisinde bu alanda biraz daha ustalaşacaksınız. Bir miktar pasta sürersek daha da iyi olacak arkadaşlar. Lehimimiz biraz daha kolaylıkla, evet, biraz daha kolaylıkla tutmuş olacak. Ben bir miktar pastayı alıp benim lehim telim kendinden pastalı, fakat gene de bu pastaya ihtiyaç var arkadaşlar. Şöyle bir miktar alıp sürerseniz.
Evet, diğer bacaklara da sürüyorum arkadaşlar. Lehimlemeyi kolaylaştırıyor bu arkadaşlar. Tabii ki daha sonra biz bu pasta izlerini silmek zorundayız. Silmediğimiz takdirde arkadaşlar bu kartımız düzgün bir şekilde çalışmayacaktır. Şöyle. Evet, nanomuzun dişi header'larını yerleştirdik arkadaşlar. Gayet temiz bir lehim oldu. Şöyle gösterecek olursak. Evet, dişi bacaklarımızı yerleştirmiş olduk böylece. Hayır, bir de motor sürücümüzü yerleştirelim arkadaşlar. Daha sonra voltaj regülatörümüzü yerleştirelim. Şunu. Evet, şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Hani saymanıza gerek yok. Direkt yerleştirip keserseniz zaten yanlış kesimi sıfıra indirmiş olursunuz. Şöyle bacağımızı kestik. Şimdi bu artıkları da gene maket bıçağı yardımıyla almaya çalışalım. Evet, bu çapakları bir miktar aldım. <clears throat> Şöyle yerleştiriyorum. Şimdi diğer tarafı da şöyle ölçelim. Ölçtüm gene arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şu noktadan kesiyorum. Header bu arada keserken uçtu. Olsun. Birazdan gider alırım onu. Evet, bunun da ucunu düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, bunun da ucunu düzelttik. Yerleştiriyoruz şimdi. Hatta şöyle iki tarafı düzgün olan buraya gelsin.